Cümleten selamun aleyküm. Bugün sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin güzel ahlakı konusuna devam ediyoruz inşallah. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin insanları kendisine hayran bırakan özelliklerinden biri de herkese değer vermesi ve hiçbir şekilde nezaketi elden bırakmamasıydı. Onun ahlakı ince ahlaktı. O insanlarla selamlaşırken kimseyi ayırmaz, karşısındaki elini bırakmadıkça o da bırakmazdı. Muhatabıyla konuşurken tüm vücuduyla döner ve bu şekilde konuşur, muhatabı yüzünü çevirmedikçe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yüzünü çevirmezdi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri insanlara güzel söz söyler, onlara güler yüz gösterir, tebessüm ederdi. Hatta bunun sebep olduğunu söylerdi. Eğer iki şeyden biri tercih edilecekse kolay olanını tercih eder ve bunu nasihat ederdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculuk esnasında binek üzerindeyken bir başkasının yaya olarak yürümesinden rahatsızlık duyar ve önceliği ashabına verirdi. Onu evine davet edeni kırmaz ve davete icabet ederdi. Onların gönüllerini hoş tutmak için de evlerinde nafile namaz kılardı. Birinin yanlış bir davranışını veya uygun olmayan kıyafetini gördüğünde utandırmamak için ona hatasını orada söylemez, başkasının onu uyarmasını tercih ederdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ağzından hiç çirkin bir söz çıkmazdı ve o güzel ahlaklı olan bir kimsenin hayırlı bir kimse olduğunu söylerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir kadına elini dahi kaldırmamış, hiçbir köleyi azarlamamış, şahsi olarak kendisine yapılan kötülükler için kimseden intikam almamıştı. Enes bin Malik on yıl boyunca onun hizmetinde bulunmuştu. Aktardığına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona bir defa bile kızmamış, eksik veya yanlış bir şeyde onu azarlamamıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son derece haya sahibi bir kimseydi. Birinin alenen yaptığı bir haramı görünce hayasından yanakları kızarırdı. Bir şeyden hoşlanmadıysa bu onun mübarek yüzünden anlaşılırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir kötülüğe kötülükle karşılık vermemiş, insanlara yumuşak huylulukla muamele etmiş, onları bağışlamış, onlara şefkat ve merhametle muamele etmiştir. Görgüden yoksun bedevilerin kaba davranışlarına şahit olduğunda ise sadece gülümsemekle yetinirdi, onları topluluk karşısında rencide etmezlerdi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adı kötülükle anılan bir kimse bile onu ziyaret ettiğinde geri çevirmez, huzuruna kabul ederek ona ikramda bulunurdu. Şahsına yapılan kabalıkları ve kusurları anlayışla karşılardı. Onun tavsiye ettiği ibadetlerle yetinmeyip daha fazla ibadet yapmaya kalkışanları veya İslam'ın yapılmasında sakınca görmediği davranışlardan sakınmaya çalışanları hoş görmezdi. İnsanların biz senin gibi değiliz, Allah senin bütün günahlarını bağışlamıştır demelerine öfkelenir ve Allah'tan en çok korkan ve onu en iyi bilenin kendisi olduğunu söylerdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara karşı çok merhametliydi. O geceleri çok fazla namazla meşgul olurdu ve bundan dolayı da mübarek ayakları nasır tutar, şişerdi. Onun yaptığı bazı nafile ibadetleri sahabilerinin de coşkuyla yerine getirdiklerini görünce Allah'ın bunu farz kılabileceğini, sonuçta Müslümanların zor durumda kalacağını düşünerek ara ara bu nafile ibadetleri yapmadığı da olmuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara karşı da son derece sevgi, şefkat ve merhamet doluydu. Onları kucaklayıp öper, bağrına basardı. Dua etmesi için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kucağına verilen çocukların onun üstünü kirletmelerini önemsemez, kız ve erkek çocuklarını omzuna alarak bu şekilde mescide girerdi. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri namaz kılarken torunları Hasan ve Hüseyin efendilerimiz onun mübarek omzuna çıkarlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de asla bu duruma kızmazdı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cemaatle namaz kıldığı sırada bir çocuğun ağlamasını işitmiş ve namazı kısa tutmuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınların hiçbir şekilde incitilmemesini öğütlerdi. Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresi yüz yirmi sekizinci ayette andolsun size kendi içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı da çok şefkatli ve merhametlidir. Buyurularak müminlere olan düşkünlüğünden, şefkat ve merhametinden söz edilmiş, müminlerin sıkıntıya uğramasının onu çok üzdüğü ifade edilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri son derece cömert bir kimseydi. Biri ondan bir şey istediği zaman o şeye ihtiyacı olsa dahi verirdi.
Bir defasında yamaçta yayılan koyun sürüsünü görüp birkaç koyun isteyen bedeviye bütün sürüyü vermişti. Sahabelerden birinin onun için diktiği kumaşı üzerinde görerek ondan isteyen birine hemen çıkarıp hediye etmişti. Sahabelerin bize naklettiğine göre o Ramazan'da yağmur yüklü rüzgardan daha cömert olurdu. Kimin yardıma ihtiyacı varsa hemen imdadına yetişir, yetimlerle ilgilenilmesini teşvik eder, dul kadınlara ve yoksullara yardım edenlerin Allah yolunda cihat etmiş gibi sevap kazanacağını söylerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kölelerin bir emanet olduğunu, köle sahiplerinin yediklerinden onlara da yedirmesi, giydiklerinden giydirmesi gerektiğini belirtir ve güçlerinin yetmeyeceği işlerin onlara yaptırılmamasını isterdi. Ona ilk vahiy indiği sırada endişelerini gidermek isteyen Hatice validemiz, sen akrabanı koruyup gözetirsin, konuştuğun zaman dosdoğru konuşursun, İşini görmekten aciz olanlara yardım edersin, fakirlerin elinden tutarsın, misafiri ağırlarsın ve haksızlığa uğrayan kimselere arka çıkarsın demişti. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin düşmanları dahi onun güzel ahlakını ve üstün şahsiyetini övmek zorunda kalırlardı. Hatta o sıralarda düşman safında olan Ebu Süfyan, ticaret için gittiği Suriye'de Bizans İmparatoru Heraklos'un peygamber hakkındaki sorularına cevap verirken onun en belirgin özelliklerinin doğruluk, iffet, ahde vefa ve emanete riayet olduğunu söylemişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlakıyla meşhur olduğu için müşrikler onu yalanlayamamış, Allah'ın ayetlerini inkar etmekle yetinmişlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söz konusu toplumun hak ve hukuku olunca kimseyi bağışlamaz, aracı kabul etmez, suçlu kendi çocuğu dahi olsa onu cezalandıracağını söylerdi. İstemeden birinin canını yaktığında ona kısas yapma yetkisi tanırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ödünç deve veren bir bedevi devesini kaba bir üslupla geri isteyince sahabiler ona haddini bildirmek için kılıçlarını çekmişler. Fakat Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem alacaklının konuşma hakkı vardır diyerek onları teskin etmiş ve bedeviye daha iyi bir deve verilmesini emretmiştir. İslamiyet'e ve şahsına hakaret eden kimseler Müslüman olduklarında onları emniyet altına almıştır.
Tekrar ve tekrar yinelemek gerekirse onun ahlakı Kur'an'dı. Onun ahlakı ince ahlaktı. Onun ahlakı Allah'ın rızasıydı. Onun ahlakı müminlere şefkat ve merhametle yaklaşmaktı. Onun ahlakı sevgiydi. Allah bizlere de sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ince ahlakıyla ahlaklanmayı, onun sünnetleriyle amel edebilmeyi nasip eylesin. Konumuza kaldığımız yerden bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile kalın inşallah.